Sevgili gençler, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında çıkan bir soruyu çözmek istedim. Evet, bakın soru aynen şöyleydi. Türkiye'deki illerin plaka kodlarının toplamı nedir şeklindeydi. Bakın A şıkkı beş bin beş yüz kırk üç, dört bin dört yüz otuz iki B şıkkı, C şıkkı üç bin üç yüz yirmi bir ve D şıkkı iki bin iki yüz on şeklindeydi. Biliyorsunuz Türkiye'de seksen bir ilimiz var sevgili gençler ve bunların tamamının plaka kodlarının toplamını istiyor bizden. Bunu bilmemiz için öncelikle Gauss toplam formülüne ihtiyacımız var. Bunu bilmemiz gerekiyor sevgili gençler. Bu formül bize şunu diyor. N çarpı N artı bir bölü iki. Tabi buradaki N neymiş bakacağız sevgili gençler. Öncelikle bir örnek çözelim. Bakın burada birden ona kadar ardışık sayılar verilmiş. Bu formül ardışık sayılar toplamıdır sevgili gençler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar sayıların toplamı isteniyor bizden. Örneğin bir tane örnek çözelim. Sonra hemen milyoner yarışmasındaki sorumuza geri dönelim. Bakın buradaki N on sevgili gençler. Çünkü on tane sayımız var. on çarpı bir ekliyoruz, on bir diyoruz, bölü iki yapıyoruz sevgili gençler. Buradan bize neyi veriyor? Bakın on bir kere on nedir? yüz ondur. yüz onu ikiye bölersek sevgili gençler elli beş elde etmiş oluruz. Bakın Gauss toplam formülünün uygulanması bu şekildeydi. Peki soruya uygulayalım. Sorumuz neydi? seksen bir ilimizin plaka kodlarının toplamını istiyordu. Demek ki n eşittir seksen bir koyacağız değil mi sevgili gençler? Bakın n yerine seksen bir yazacağız. Peki yazalım. N eşittir seksen bir. Yani diyor ki bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı nokta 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 seksen bire kadar hepsini topla diyor. Bakın n eşittir seksen bir. O zaman seksen bir çarpı hemen bir ekliyorum. seksen iki bölü iki şeklinde oluyor sevgili gençler. Bakın isterseniz sadeleştirme yaparsınız. İster, isterseniz direkt çarpıp ikiye bölersiniz sevgili gençler. Bakın ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. seksen bir çarpı bakın seksen ikiyi ikiye bölün. kırk bir gelecek değil mi sevgili gençler? Bakın kırk bir geldi. O zaman seksen bir çarpı kırk bir yapacağız. bir kere bir bir, bir kere sekiz sekiz, dört kere bir dört, dört kere sekiz otuz iki. Bakın topluyorum sevgili gençler. sekiz dört daha on iki, elli var bir. üç bin üç yüz yirmi bir ile karşılaşıyorum. Demek ki cevabımız neymiş sevgili gençler? üç bin üç yüz yirmi bir. Bakın bakıyoruz sorumuza. üç bin üç yüz yirmi bir C şıkkında sorumuzun cevabı mevcut sevgili gençler. Bakın bugün sizlerle beraber Milyoner Olmak İster yarışmasındaki bir soruyu paylaştım. Bence güzel bir soruydu. Herkesin bilmesi gereken, günlük hayatında kullanması gereken bir formülün sorulaştırılmış haliydi. Soru şeklindeki haliydi. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz gençler. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.